Gaziantep'te dün öğle saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı maddi manevi zararlar vermeye devam ediyor. Gaziantep'in birçok ilçesinde hayvancılıkla uğraşan vatandaşların içinde hayvanlarının da bulunduğu çadırlar çöktü, onlarca hayvan telef oldu. Bu olayı duyuran Gaziantep Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Osman Türkman şu ifadelere yer verdi. Gaziantep genelinde farklı bölgelerde on iki üyemize ait çadırlar çökmüş, onlarca küçükbaş hayvan telef olmuştur. Gaziantep genelinde yağan kardan dolayı Nurdağ ilçemiz Yaylacık köyünde üç, Araban ilçemiz Muratlı köyünde bir, Şahinbey ilçemiz Cevizli köyünde üç, Kızılhisar köyünde bir, Çimenli köyünde bir, Şehitkamil ilçemiz Bilek köyünde bir, Tekirsin köyünde bir, Köksalan köyünde bir olmak üzere toplam on iki üyemizin hayvan çadırları çökmüş ve onlarca hayvanları telef olmuştur.